Hepinize merhaba arkadaşlar. Kurban Bayramı Vlog ikiye hoş geldiniz. Bu arada bu Kurban Bayramı Vlog olmayacak arkadaşlar. Şeker toplamaya gideceğiz şimdi. Ve bu Kurban Bayramı Vlog değil de Kurban Bayramı makyajı vlog gibi oldu. Şöyle kombinim böyle gösterdim zaten size. Şimdi makyajımı yapacağız Elif Hanım'la.
Şu fırçanın sanatına bakar mısın? Özenli bözenli. Mükemmel kız.
Evet, rimelim olmazsa olmazım. Kesinlikle rimel süreceğim. Ama bunu aynanın önünde yapmam gerekiyor. O yüzden sizi yine buraya koyacağım.
<laughs> Yine. Kanka Lili süreyim mi Lili?
Ne?
Lili.
Hayır, o çok sıvı.
Kanka bir nokta koyacaktım ben.
Açma.
Bir şeyden nokta koyabilir miyim?
Elini.
Glo yeşil gloss'tan nokta koyayım. Olur mu?
Kanka bir şeyden dedim, bir şeyden yapacaksın. Kanka orada bir şey var. <laughs>
Hı hı. Kanka dur ya, ben odamdaki gloss'u alacağım. Bekle, bir tane olacaktı. Heh. Arkadaşlar kullanmanızı tavsiye ederim. Aynısından Nur'da da var bu arada. <laughs> İkimizde de aynı gloss var.
Gözlerim oldu mu? Çok mu kara?
Dur tam olmamış, bekle. Güzel aslında. Dur be. Şu. Mük mük. Oldu.
Yok, bu daha kara ya. Ben bunu biraz daha süreceğim. Elini. Kanka önüme geçme.
Kayıyor lan. Olmadı. Kanka pastaya mı gidiyorlar? Sefa duydun mu? Ben gidiyorum, pastaya gidiyorlar dedi.
Boş ver, boş ver. Bu arada arkadaşlar babalar gününüzün babalar günü kutlu olsun. Bu da benimki. Marka gösterme bu arada. Markası gözüküyor mu?
Ne olur ki?
Gösterme işte, boş ver. YouTuber'lar genelde göstermez. Ben de YouTuber olursam tabii. Elini ver. Bence çok sade makyaj.
Kanka.
Benim her zamanki yaptığım maxi makyaj bu benim.
Kanka bence çok parlak, parlattım ya. Peçeteyi sileceğim, dur.
Yine söyle.
Bak şimdi tam ben de tam. Mük oldum.
Tiyatromuzu.
Rimel süreyim mi?
Hı?
Kanka rimel süreyim mi? Çok az böyle bir noktacık. Kanka ne yapıyorsun? Deniyor mu yüzünde?
Hı?
Ha, yayıyor.
Yok, allık o allık.
Elini ver, elini tutarım, sataşı her an. Kınayı yakarım.
Ama kadar aramızda kalmaz. Güzel gönlüm gitmez. Uzaktan bakmazdım. Çok sade bir
Arkadaşlar koluma ne oldu diye söylemeyin. Ee, karne günü e, ablam saçlarımı yapıyordu. Yukarı çıkıp tabletimi alacağım derken yanlışlıkla cos ettim.
ceset.
Şöyle kötü bir görüntüsü olabilir. Kusura bakmayın gösterdiğim için. İçim de aklıma geldi. Of çok güzelim. Kanka yanıma oje bile almışım lan. Bu da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir gloss.
Kanka bir bak rimelim ben.
Marka gözükmesin.
Nasıl rimel?
Kanka.
Seninki daha bol oldu ya. Neyse böyle iyi. Oha. Kanka nasıl?
Bekle.
Kanka kaç kere sürdün bunu? Bir kere de yetebilir miyim yanına?
Bekle ben yapayım çünkü izi kalabiliyor. Bak bende kaldı, yaydım hemen. Elini ver, elini tutarım. Heh. Heh.
Bak nasıl? Oldu mu?
Hı? Hı.
Kanka çok iyi.
Kanka gel sana bir rimel süreyim yani. Ne bu? <laughs> Tövbe. Videonun içinden. Gel. Kapat istersen gözünü. Heh. Allah. Burama geldi ama sileriz, bir şey olmaz.
Oldu mu?
Hı hı. Bak. Alta süreyim mi? Benimki gibi. Alta sürünce daha kararık duruyor. Süreyim mi?
Gerek yok.
Ve de ben açık tenliyim ya. Daha güzel durdu.
Kanka hadi.
Neyse ben sana pantolon verecektim değil mi?
Kanka yok ya, ben bunu beğendim.
Bir göstereyim. Çünkü kanka yani bu sıcakta bununla yani. Kanka sence saçım böyle kalsın mı?
Boş ver.
Açayım mı?
Bence çok iyi. Hiç açma bence. Bir de çok terlersin.
Arkadaşlar sizce saçım böyle mi kalsın? Bence evet ya. Güneş var ya.
Bence de benim saçım böyledir. Sıkayım biraz şöyle.
Kanka bir ver dursana. Ama kadar. Oh. Kanka perçemler nasıl uzuyor? Uzuyor mu perçemler?
Uzamıyor. Bu normal saçtı, ben kestim.
Öyle duruyor mu?
Evet bak. Normal. Ay. Normal. Bu da böyle normal. Elnur bak. Bu da benim böyle normal saçımdandı. Ben böyle şey yaptım. Bir kısmını alıp böyle kestim.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar son kez şöyle bir kombinimi göstereyim sizlere. Kombinim gördüğünüz gibi böyle makyajım. Kombinim böyle. <laughs> Makyajım böyle.
Yürüyüş mü yapıyorum? Hadi gidelim tuttum.
Hepinize bay bay arkadaşlar.